KÜRTLERE vazife düşüyor. Artık vazifeler var. Onların da vazifesi var. Biz 40 yıldır, 41 yıldır evlatlarımızı teröre kurban veriyoruz. Bir gün Kürt deyince PKK demedik. Bir gün Öcalan deyince Kürtler demedik. Terör örgütü deyince Kürtler demeyi Kürt'e hakaret saydık. Diyenle kavga ettik biz. Kürt'e PKK'yı, Öcalan'ı değdirmedik. Şimdi Kürtlere vazife. Şimdi romantik zamanlarda değiliz. Devlet için zor zamanlardayız. Millet için zor zamanlardayız. KÜRTLERE vazife şimdi. Kürtler de diyecekler ki şimdi Öcalan bizim temsilcimiz değildir kardeşim. Diyecekler. Biz bu topraklara, bu millete aitiz. Ortak tapu yok, tek tapu var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek tapudur. Bölünmez tapu, ortak yok. Resmi dil taleplerinin arkasında bu memleket bölünür. Buna itiraz etmesi lazımdır. Kürtlerin PKK'ya ve Öcalan'a razı edilme heveslerine itiraz edip Öcalan bizim kapımızın iti değildir demeleri lazımdır. Demeleri lazımdır. Kürtler diyecekler. Bizim dememizin bir anlamı yok. Biz zaten söylüyoruz. Biz zaten söylüyoruz. Onlar da söyleyecek. Herkes yerini bilecek. Yoksa biz Anahtar Parti'yi parti hevesine kurmadık. Ben şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iddialarını, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hedeflerini hafife almıyorum ki. Hedeflerinin tutmamışlığına sebep olan gevşekliklerine kızıyorum. Ülke adaletle kalkınır. Bir ülke ancak adaletle kalkınabilir. Bir memleket cumhuriyeti halkla buluşturursa ancak kuvvetli olabilir. Bunlar ancak milliyetçi bir hareket hassasiyetiyle yapılabilir. Partilerin isimlerini bakın, sayın isimlerini, partilerin isimleri memleket, millet varlığının isimleridir. Adalet ve Kalkınma. Bakın isimlere bakın, partilerin isimlerine bakın. Adalet ve Kalkınma. Demokrat Parti, Zafer Partisi, İyi Parti, efendim Gelecek Partisi, Yeniden Refah Partisi, Saadet Partisi görüyor musunuz? Anahtar Parti. Hepsinin tekabül ettiği anlamları görüyor musunuz? Ülke adaletle kalkınır. Doğru mu? Doğru. Cumhuriyet halkla buluşunca cumhuriyet kuvvetlidir. Doğru mu? Doğru. Bunlar ancak milliyetçi bir hareket hassasiyetiyle yapılır. Doğru mu? Doğru. Bunlar olunca ülkenin geleceği kuvvetli olur. Bunlar olunca ülke huzur bulur. Yeniden refahla buluşur. Bunun adı iyiliktir. Sonu zaferdir. Bu mücadelede irade anahtardır. Gördünüz mü? Hepsi oluyor yani. O yüzden Anahtar Parti, parti hevesinin değil, devletin, milletin varlık iradesinin ifadesidir. Anahtar Parti sadece bir parti hevesinin, oy derdinin değil, her iddiasıyla milletine mahcubiyet sebebi olmuş her partinin hakikatine yürüyen iradenin ifadesidir. Anahtar Parti o yüzden parti kavgası vermiyor. Biz söz verdik kendimize, milletimize.
Rabbimize son günümüze kadar mücadelemize devletimizin gölgesinden başka gölge altında kalmayacağız. Bayrağımızın gölgesinden başka hiçbir bayrağın gölgesi altına sığınmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 85 milyona ayırmadan, ekalliyet sayarak değil, vatandaş diyerek sarıp sarmalayacağız. Biz bıktık bu siyasetçilerin karizmasından, prizmasından. Biz bıktık bunların ünvanlarından, sıfatlarından, konvoylarından, kalabalıklarından. Biz bıktık bunların nutuklarından. Biz bıktık bunların güzel konuşmalar yapıp berbat işler yapmalarından. Bize karizmatik liderlik diyorlar. Ben karizmatik liderliğin piramidini ters çevirdim artık. Karizmatik liderlik şudur. Küresel lider olacaksanız Sayın Cumhurbaşkanım, küresel lider denilerek olmuyor, yazılarak olmuyor. Zekat verilecek insanın olmadığı bir memleket olsun, sen de değil 1 milyar dolarlık uçakla, merkeple gezsen sana diyecekler ki bu adam var ya bu adam. Bu adamın ülkesinde zekat verecek fakir kalmadı. Karizmatik liderlik odur. Bilge liderlik var. Bilge liderlik. Bu kriterlerle bilge liderlik olmuyor Sayın Devlet Bahçeli. Kıymetli büyüğümüz, bilge liderimiz. Çocuklarınızın en akıllıları yurt dışına kaçıyor. Çocuklarınız uyuşturucu bataklarında yitip gidiyor. Kumar bahis tezgahlarında eriyip gidiyor. Mesleklerini, yeteneklerini keşfedemediğiniz evlatlarınızın hayalleri kabusa dönüyor. Evlatlarınız evlenen evini ayakta tutamıyor. Evlenemeyen başka bir hayalin pençesinde kaybolup gidiyor. Bilge liderliğiniz çocuklarınızın ufkuna düşmüyorsa efendim, bilge liderlik dediğiniz şey çocuklarınızın yeteneklerini 3 yaşında, 4 yaşında keşfedip çocuklarınıza hak ettikleri eğitimi verip onlara verdiğiniz eğitimle hak ettikleri işlerle hayal kurabilecekleri bir vatanı sunabilmektir. İtibarlı pasaport sunabilmektir. Değerli paranın arkasında durabilmektir. Hazineyi doldurabilmektir bilge liderlik. Bunların hiçbirinin olmadığı yerde sizin bilgeliğinizin milletin hissesine düşürdüğü dertler sizin bilgeliğinizin mesuliyeti olur efendim, övüncü olmaz. O yüzden bilge liderlik, karizmatik liderlik, yok dünya liderliği. Benim teklifim şu. Orta boy liderlik. Orta boy liderlikten kastettiğimi söyleyeyim. Bizimkiler çok büyük lider. Liderliklerine laf ettik mi kızıyorlar. Yani büyük lider değilsiniz deyince kızıyorlar. O kadar büyük liderler ki bizi görmüyorlar. Biraz böyle alçakta olmaları lazım. Biraz bizimle aynı seviyede olmaları lazım. O yüzden bize pandemide IBAN numarası gönderen dünya liderliği yerine ben size pandemi gibi bir felaket Allah vermesin olunca para gönderebilecek orta halli bir liderlik teklif ediyorum. Yıkılmış binaların başında Yüz binlerle evlatlarının ölmesine sebep olan imar afları da dahil, denetimsizlik de dahil, hazırlıksızlık da dahil, bunlara rağmen yüz binlerce evladının ölmüşlüğüne bunların yenisini yaparız diyen, yiten giden canlara rağmen diyen dünya liderliği yerine binalar yıkılmadan tedbir alabilen orta halli bir liderlik teklif ediyorum ben size. Orta halli, terbiyeli bir liderlik. Kendine oy vermeyenlere parmak sallayan, kızan dünya liderliği yerine kendine oy vermeyenlerin de hamisi banisi olacak orta halli liderlik. Adalete buyuracak, rakibi ezmek için her yolu meşru görecek orta halli liderlik değil, dünya liderliği yerine rakibi de memleketten bilebilen, tenkidi de demokrasiyi de özüne özümseyebilen, içine sindirebilen, farklı seslere tahammülü milletine borcu bilebilen orta halli bir liderlik. Çocuklarına yetebilen, hayaller kurulabilir bir memleketi inşa edebilen, tarımı hayvancılığı sarıp sarmalayabilen bir orta halli liderlik. Dünya liderliğinden hissemize düşenlere razı değiliz. Bu plansızlığın yerine orta halli, milletiyle buluşabilen, milletiyle konuşabilen, dertleşebilen, milletini duyabilen, memlekette hak aramak değil, hakkı verilmemişliği istisna görebilen bir orta halli liderlik. İnşallah Anahtar Parti bu coşkunun, bu iradenin partisidir. 20 bin üzerinde insanla Ankara'da birinci yaş günümüzü kutladık. Manisa'da birinci yaş günümüzden sonraki ilk buluşmamız. Partimizin itirazla kurumsallaştığı dönemi birinci yaş günümüzden sonra şuna dönüştü. Artık güvenle mıknatıslanacağız. Partimiz Türk siyasetinin yeni çekim merkezi haline gelecek. Bundan sonra partimize katılanlar, partimize varlıklarıyla güç katacak olanlar, varlıklarıyla güç katıp memleketin yeni, yeni umudu olacakların belirleyeceği ikinci yıl coşkumuza kavuştuk. Bu ikinci yıl coşkumuzda bütün teşkilatlarımız memleket için daha iyisi mümkündür iddiasının teşkilatlarıdır. Allah sözünüzde kuvvet versin. Devlet toparlanacak, millet toparlanacak, ülke ayağa kaldırılacak, memleketin bütün verim şubeleri Türk milletinin hizmetine sunulacak. Partici değilsiniz, millet evlatlarısınız. Parti parti derdine düşen değilsiniz. Memleketin derdiyle mücadele etmeye yola koyulanlarsınız. Dolayısıyla siz rozeti anahtar olan değil, rozetini ay yıldızlı al bayrak duygusuyla taşıyanlarsınız. 85 milyon sizindir. Alevi sizindir. Sünni sizindir, dindar sizindir, modern sizindir. Hepsi sizindir. Bu Türk milleti sizi bekliyor. Bu Türk milleti sizin kendilerini sarıp sarmalamanızı bekliyor. Bu kutlu mücadelede yolunuz açık, bahtınız açık. Allah yardımcınız olsun. Milletinizin duası hep sizinle olsun. Şehidin, şühedanın Şehidin şühedanın mesuliyetiyle Türk milletini ayağa kaldıracağımız coşkulu iktidar mücadelemiz hayırlara vesile olsun. Teşkilat var olsun. Anahtar Parti Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Bütün misafirlerimize minnettarız. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.